Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz BMW yeni kasa 4 serisi G22 2021 model 2022 çıkışlı arabamız için bir yayın başlattık. Arabamızın arkası gördüğünüz gibi 4.35 tarzı sağ sol kare egzoz uçlarıyla yapılmış şekilde. Şöyle geldik aşağıya. Aşağıda yassı varex'imiz mevcut. Direkt buradan orijinal konik şeklinde kendi egzoz kafasının içerisine vereceği şekilde ayarlanmış. Varex'lerimizin sağ sol alt kısımlarında komple 8 milim krom flanşlı şekilde yapılmıştır. Burada direkt ayraç olarak patent dirsekle yapmaktayız. Yani burada hazır malzeme kullanmıyoruz. Direkt burada istendiğinde tertemiz sökülebilmesi için. Varex'lerimiz 70'liktir. Borularımız komple 70'lik olarak yapılmıştır. Arabada hiçbir parçayı bozmuyoruz. Direkt buradaki havşadan itibaren sökülüyor. Tek parça halinde çıkartılıyor. İndir. Ön tarafta yapılmadan Avusturya'dan gelen bir Q7'miz var. Arabamızda komple egzoz sistemleri, downpipe yazılım yapıyoruz. Gayet güzel oluyor. Dışarıda yine Fransa'dan gelen bir M5 dönüşüm projemiz var. Onu da gösteririz çıktığımızda. Çıkan parçanın şöyle gösterelim. Egzozlar şu şekilde. Hiçbir şey bozulmuyor. Gördüğünüz gibi tertemiz buradan geliyor. Bu parçayı direkt kargo yapıyoruz. Veya müşterimiz gelip kendisi alıyor. İş bitiyor. Güzel bir çalışma oldu. Yeni kasa. Bunları da daha öncesinde zaten yapmıştık ama arka tarafı 4.40 dönüşümü olmadan yapmıştık. Şu anda 3.40 yani 4.40 kare difüzör egzoz uçları şeklinde de bir projemiz olmuş oldu. Gayet güzel oldu. Dışarıda yine şöyle bir arabamız var. Fransa'dan gelen bir aracımız. Yine burada bir BMW'miz var. Şu yakışıklıların arabaları. Maestro! Sessiz moddayız. Yeni kasa G20, GO22'lerin en güzel yanı popcorn var gibi ses çıkartıyor. Yeni kasaların en güzel yanı G20, G22 yani 3-4 serilerinde veya 5 serilerinde G30'larda. Arabada downpipe yazılıma girmeden de sanki böyle popcorn varmış gibi 3 silindirlerde olduğu gibi patlama sesi çıkartıyor. Gerçekten çok mutlu ediyor insanı.
Olmuş mu?
Olmuş abi, elinize sağlık.
Babaya buradan bir şey söylemek ister misin?
Bir şey söyleme gerek yok.
Biz babayla çok istişare ettik. Ses düşük mü olsun, yüksek mi olsun diye.
Yok, güzel olmuş sesi.
Olmuş değil mi?
Olmuş, çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Hayırlı olsun. Yani bu arabanın hakkı bu ses, değil mi?
Aynen öyle abi.
Şimdi bu arabalarda yeni nesillerde ön taraftaki kat iptal olduğu zaman arıza ışığı yanıyor. Onu zaten konuşmuştuk. Onu çıkartmadığımız zaman da ses düşük kalıyor. Yani buradaki bu patlatmaya popcorn'u alamıyorsun. İlerleyen zamanlarda bir yazılımda kapatacağız onu inşallah.
Çıkar çıkar, nasıl çıkmaz, 3000 motor ya. Kafayı mı yedin? Bu 1.6, bu 3000.
Sahibine hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.